Bugün sizlerle Superpower 2'nin 4. bölümüyle karşınız yok 4 mü? Yok 5. bölümüyle yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Evet. En son neler yapmıştık? Arkadaşlar en son save'e dönüp dönüp durmuştuk. Dönüp dönüp durmuştuk. Hatırlıyorsunuzdur büyük ihtimalle zaten. Şimdi buradan şu Katar'a çıkacağız. Neden çıkacağız o Katar'a? Çünkü o Katar'ın bize kaynakları bize lazım. İşte bu yüzden Katar'a çıkacağız ve ben şu oyunun sesini biraz yükseltmek istiyorum. Oyunun sesi niye gelmiyor? Tabii ben kulaklığı tamamen kıstığım içindir. Evet, tamam. Hazır konumda kalsın hocam. Umarım kimse saldırmaz. Yani evet tamam, kimse saldırmadı. Çok güzel. Zaten Katar herhalde diplomatik ilişkiler kısmından bakarsak eğer yani Katar'ı da sevmiyorlar diye biliyorum ben. Evet, sevmiyorlar. X4 hızını alalım hemen. Şu adama saldıralım. İnşallah bu bölümde artık hiç aksilik yaşamadan. Ya geçen el ne aksilik yaşadık öyle ya. Vallahi billahi. Başımıza gelmeyen kalmadı ya. Gidiyoruz buna saldırın. Bu geliyor. Buna saldırıyoruz o geliyor. Ona saldırıyoruz. Tüm dünya topalanıp geliyorlar. Topalanıp geliyorlar. Yeter be. Çok güzel. Şimdi Katar'ın toprakları ilhak edelim. Mükemmel. Şununla da birleştirelim hocam. Şimdi gördüğünüz gibi ekonomimiz mükemmel durumda ve daha hani birçok şeyin vergisini daha %70'in üstüne, yani %70'in üstüne çıkarmadık bile. Askeriyede mükemmel durumdayız. Yani daha yeni gelişmeye başladık sonuçta. Bence yeterince iyi bir durumdayız. Ve arkadaşlar ben dersimi aldım. Yani bundan sonra bir ülkenin ilhakı bitmeden diğer ülkeye saldırmayacağım. Bunu da böyle bilelim yani. Çünkü olmuyor ya, tamam mı? Adama gidiyorsun. Bir de mesela hani böyle mesela burayı ilhak ettim. Bu arada bu kim ya? Bahri. Neyse işte. Gidiyorsun mesela buna saldırıyorsun. Diyelim ki. Mesela yani buna saldırıyorsun. Hani adam 2 gün sonra durmuyor. Hani geldiği zaman ya da mesela burası onun toprakları olmuyor.
Bir geliyor adam. Buraları kurtarıyor. Ondan sonra burası Katar diye ayrı bir devlet oluyor. Hani mesela diyelim ki Umman geldi. Buraları aldı. Burası Umman'ın olmuyor. Katar'ın oluyor. Katar'da ne yapıyor? Yeniden asker basmaya başlıyor. Yayılmaya başlıyor oradan artık. Ondan sonra ona saldırıyor, ona saldırıyor, ona saldırıyor, ona saldırınca buradan biri geliyor. Ona saldırınca buradan biri geliyor. En son hepsi toparlaşıp geliyorlar böyle. Burada kelimeleri çok fazla telaffuz edemediğimin farkındayım. Çünkü hızlı konuşmaya çalışıyorum. Niye, nedenini gerçekten bilmiyorum. İftara yakın bir vakitteyiz. Bu arada bildirim gelmiş. 6 ay. Toprakları ilhak edildi. Kazanmışız. 9 bölü 10 mu? 9 bölgesi mi varmış lan bu arada? Vay anasını. Helal olsun. Burada 640 birim diyor. Yerleştir bakayım. Ha tamam. Geri kalanı burada olsa gerek. 640 işte yok tamam. 400, 450 de ha, işte tam yetiyor tamam. Aşağı yukarı öyle bir muhtemelen ki güzel. Şöyle birleştirelim hocam. 3 tane de üretimde mi var? Evet. Tam 3 tane de üretimde var. Güzel. Şimdi biz bu ikinci seri tankları basmış mıydık? Bakalım hemen. Mobil fırlatıcı 2 diyor. O 2 tamam. O zaman biraz daha üretim yapalım. Hazır bitmişken. Obüs'ten 200 tane ver hocam sana. 200 tane obüs var. 200 tane tank var. Mobil fırlatıcı var 200 tane. Hava savunma aracı var 200 tane. Bu arada arkadaşlar bu bölüm kısa olacak. Çünkü iftara yakın bir vakitteyiz ve benim sofrayı falan hazırlamam lazım. Yani ailemle birlikte. <coughs> Şimdi kaç dakika olmuş önce ona bakalım. 20 dakika falan olmasını bekliyorum. Daha kısa da olabilir. Şu an ailem yatıyorlar, uyuyorlar yani. Kalktıkları anda ben de videoyu kapatmak zorundayım. O yüzden kusura bakmayın. Abi ya bu adamın niye bu kadar seveni var ya? Neyse, biz buraların kontrollerini ele geçirebildik mi? Yoksa hala ilhak durumunda mı? Herhalde hala ilhak durumunda. Demokratik Sol Parti diyor. Ana, tahıl üretimi zarar görmüş. Hayırdır? Hemen hocam o zaman. Ekonomide bütçe diyelim. Şuna fulle, onu fulle, onu da fulle, bunu da fulle, bunu da fulle. Propagandaya gerek yok.
Propagandayı tamamen kapatsam mı ki? Gerek yok ki. Her şeyiyle bir yükseltelim artık ülkemizi artık. Birinci sıralara bir yerleştirelim. Bu arada hala alamadım değil mi ben burayı? Alabildim mi ya? Burası benim sınırım oldu. Almadım şimdi. Tam olarak ayırt edemiyorum da o yüzden. Bakalım bir diplomatik ilişki. Evet, benim toprağım olmuş ama burası kimin? Evet, Bahreyn'inmiş orası. Ve dünya devletleri tarafından Hindistan bayağı seviyor lan bizi. Ciddi ciddi yani. Bu kıta da bizi seviyor. O zaman Hindistan'la ilişkimizi iyi tutmayalım. İsteyen sever, isteyen sevmez. Yapacağımız bir şey yok. Tamam. Zaten Hindistan'da bizi sevmesinin sebebi bir zamanla şurada şeyde Suriye'yle bir savaş yaptı. O savaşta yanında katıldığımız için bizi seviyor yani. Başka bir sebebi yok. Amerika'nın da öyle. Yalnız Amerika borca girmiş. Tabii 5 trilyon fazladan parası var, o ayrı bir şey. Yani bence yeterince iyi yani. Yalnız hocam şuraları bana bırakaydın iyiydi yani. Buralar yarım yamalak oldu şimdi. Macaristan mı? Macaristan ne alaka oğlum? Bir hem anlamadım. Macaristan buraya ne ara geldi? Bu kim? Abi kim? Kim bu lan? Bu Bahreyn tamam. Ha bu da şey tamam tamam. Tamam ben yanlış bakmışım. Sıradaki fetih yerimiz neresi olsun ya? Ürdün mü olsun? Ya arkadaşlar hani ben daha çok saldırı odaklı oynamayı seviyorum. Bu yüzden yani. Şimdi o zaman bir kayıt alalım şurada. Tek seride. Tek seriye bir kaydedelim bunu. Ordumuzu şuraya hemen çekelim. Hatay. Yok Hatay değil, Hatay değil. <coughs> Oo ne hızlı geldi değil mi? Güzel. Şimdi tekrar bir kayıt alalım. Ürdün'ün yanında Brunei geldi. Brunei'yi geç. O anca donanma yollar. Başka bir şey yapamaz. Birleşik Arap Emirlikleri Filistin mi? Yok artık.
Hocam siz orduları yollayacaksınız mı? Yollamayacağım. Peki. Evet. Ürdün'ün orduyu da biraz önce gömdük. Çok güzel. İşgal et. Ürdün'ün yanında. Ana. Ne oldu lan öyle? Obüs mobüs ne oluyor oğlum? Oğlum bu ordular yoktu lan biraz önce piyasada. Taşı oğlum şu savaşı. Lan oraya değil. Taşı şu savaşa girsin. Savaşa. Neyse başkentlerini aldık zaten. Başkentlerini aldığımız için direkt orduyu yollayacaklar. Ki ana. Lan oğlum nereden geliyor bu ordu? Başlayacağım ama. Dur abi şu ordunun lazım. O bir üretiyor lan manyak gibi. Bak. Allah Allah. Böl lan şu orduyu. Şu orduyu bir dakika böl ya. Böl böl eşit böl. Tamam. Şimdi sen hocam buna git. Sen de buna git. Manyak mıdır nedir bilmiyorum ya. Deli misiniz, depek misiniz anlamıyorum ben sizi ya. İşgal et. İşgal edilecek bir yer kalmadı, güzel. Tabii kaybederiz. Normal. Bir piyadeye 40 tane şeyle girdi. Ne olacak ki? Ne bekliyordunuz yani? Arkadaşlar bu arada Ürdün'e saldırmamın tek sebebi kesinlikle yani şey bir amacı yok. Hani kaynaklardı, parasıydı falandı. Yani görüyorsunuz zaten çok da hani ahım şahım bir parası da yoktu zaten. Eksilerdeydi parası. Yani bir nevi onun borcunu da ödedik yani biz şu an. Ama Ürdün'e saldırmamın sebebi arkadaşlar coğrafi konumuydu. Yani o topraklarımın içinde toprak bütünlüğünü bozuyordu. Bundan dolayı saldırdım. Bu arada net gelirimiz 2 trilyona çıktı. Bu da güzel. İran'ın parası ne alemde? İyi, İran biraz daha güçlensin o zaman. Askeri bakımdan o kadar güçlü değil ama arkasında Rusya var. Yani bu da kötü bir durum. Ya arkasında Rusya olmasa çok rahat bir şekilde alırım bunu biliyorum ama arkasında maalesef ki Rusya var. Şimdi hemen bir burada bir kayıt alalım biz. Hazır Ürdün'ü de almışken. Çünkü geçen el o kadar yaşadım yani. Gittim Ürdün'ü aldım, ne bileyim Umman'ı temizledim, Yemen'i temizledim falan. Bir geldik tırt.
Küresel vergi arttırmalar aslında hiç doğru bir şey değil. Ana, Türkmenistan falan antifüze saldırı araştırması yapmış. Bir dakika, diplomatik ilişkilerde. Of, benim eski bak. Türkmenistan'ı gördün mü? Dünya devletleri gıcık olmaya başladı adamı. Niye antifüze saldırı araştırması yaptı diye. Yok böyle bir şey. Brunei ile hala savaşıyoruz. Evet. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Amerika kıl oluyor bize yani. Bir yudum şeyde şey yapacak bizi yani bildiğiniz de işte Amerika'ya da saldırmaya götürmüyor. Yani yerde emin olun yer. Paramparça ederim Amerika'yı da. Yani bir süre sonra en azından ama Amerika'ya saldıramamamın sebebi arkadaşlar arkasında çok ülke var. Yani Amerika ile birebir VS'ye gireceğimizi bilsem şurada 3-5 tane daha fazladan adam basarım. Sonuç olarak kazanırım yani. Ama Amerika teke tek gelmiyor şeref. Bir geliyor Avrupa'nın. Ana, bu arada NATO'dan da attılar beni. Hayırlı olsun. Çok güzel. Yerleştir hocam artık hani. Biri bize saldırdığı zaman yapacağımız hiçbir şey yok. Çok kötü bir şey ya. Yani kötü demeyeyim mi? Hoş değil en azından. Bu daha doğru bir cümle olur. 644 diyor bak şimdi bak. Oldu mu yani? Çok güzel. Fethedildi, fethedildi, fethedildi. Bu güzel. Şimdi hocam. Bilgi siyasi tamam, onu da geç hocam. Şimdi sıradaki saldıracağım ülke İran mı olsun? Öncelikle ben biraz daha tank basmadan önce bir araştırmaya bakmak istiyorum arkadaşlar. Bu araştırmadan evvel tasarımlara bakmak istiyorum. Tank tasarımları, istatistikler T2 hala 1'dir. Peki. Şimdi o zaman şuraya şöyle gel. Şurada bir kayıt al. Tamam mı? Ondan sonra İran'a dal. <laughs> Tamam. Tamam, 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 tamam. Hiçbir şey demedim, hiçbir şey demedim bir dakika. Oyunu yükle. Ben yapmadım varsayın. Görmediniz bunu siz. Yani ben İran'a hiç saldırmadım. İran ne ya Allah Allah. İran dediğin adam dünya, bütün dünyayla ilişkisi kötü.
Ama seviyorlar. Maneviyat ya. Hep ondan. Evet. Oğlum bak benim burada 12.000 asker var. Burada 14.000 var. Bu 2.000 nerede? Bu arada biz havada çok kötü durumdayız. Yani biraz hava birimi basın. Üretimde tamam mı? Havada. Saldırı helikopteri. Bas hocam 200 tane. Bas. Hadi taşıma helikopteri de basalım. Lazım olur ileride. Saldırı uçağı. Ana 200 milyon diyor. Bas hocam saldırı uçağı. Bombardıman uçağı. Bas anasını satayım diyeceğim de <laughs> yemiyor. <laughs> 50 tane iyidir. Yok. 50 tane çoktur. 40 tane iyidir. 40 tane de çoktur. 25 tane iyidir. Yok 250 değil 25. Tamam basmıyorum Allah kahretmesin 15 tane. Lan 10 tane. İyi hadi tamam bu kadar da eder tamam. Hava birimi sadece bu kadar mı ya? Emin misiniz oğlum? Bu kadar değildi sanki daha fazla. Tasarımlarda bakayım ya. Taşıma helikopteri. Savaş helikopteri var. Saldırı helikopteri var değil mi? Saldırı helikopteri var. Savaş uçağı, saldırı uçağı, bombardıman uçağı. Bu kadar mı? Normal aslında yani. Daha fazlasını ne bekliyorsan ben de. Benimki de bir şey işte. Gariplik. Tamam. İkinci sıraya yükseldik. Güzel. O zaman bunlar bitsin. Biraz daha basalım biz. Bir de şimdi yani ekonomide, bütçede. Neyse. Propaganda şimdi yapıyoruz. Hatta ülkelerle ilişkimiz artmasa ne, artsa ne, artmasa ne Allah aşkına ya. Gün geliyor hepsi dalıyor nasıl olsa. <laughs> Ne yalan mı? Şimdi arkadaşlar biraz pasif oyun. Ona. Marshall Adaları diye biri. Birleşik Arap Emirlikleri diye bir devlet yok ki oğlum ya. Ya götür beni Birleşik Arap Emirlikleri'ne. Ben yok yok okyanusun dibini gösteriyor bana. Allah Allah. Allah Allah. Lan oğlum bu adam bu orduyu buraya nasıl getirdi? Ana. O üstümden gitti. Tamam. Tamam. Tamam tamam anladım ben onu. Hani bir şeyde geçen bölümlerde bir üstümüzden böyle fıst diye bir adamın ordusu geçtiydi. Kim lan bu ne oluyor falan dediydik hatırlıyor musun? İşte o ordu Macaristan'ın ordusuymuş. Vay arkadaş.
Filtre yok diyor hocam. Bunu almıyoruz. Bunu almıyoruz. Bunu almıyoruz. Almıyoruz zaten. Almazsanız almayın. Ne diyeyim yani. Ekonomik ambargo diyor. Kime? Bana. Bu da bana. Bu da bana. Lan? Yok. Aa, ben filtre yoksa yaptığım zannediyorum. Ekonomik ambargolarım var lan benim. Malezya. Boğarım oğlum seni. Tamam. Oğlum bunların hepsi ada lan. Ada devletleri lan bunların hepsi. Zaten Birleşik Arap Emirlikleri'ne bir tane yetmemiş hani böyle 3-5 tane yapıyor böyle manyak herif. Manyak. Şizofren. Şimdi silah ticaret anlaşması İngilizlerle vardı ama yokmuş artık. Araştırma ortaklığı bir tek bende var ha. Ayrıl o zaman oğlum, ne lan bu? Şimdi o zaman diplomatik ilişkilere göre yeniden bir şey yapalım. Hindistan'la araştırma ortaklığı yapalım bir. Gelir misin? Gelirsin tabii ki. Mükemmelsin. Seviyorum seni. Ortak pazar. Gelmezsin. Kültürel değişim. Sen de biraz daha şey yapalım. Gelirsin. Çok güzel. Ne güzel, senin ordudan neredeyim? Ekonomik yardım. Ha, ekonomik yardım istedim ben adamı. Adam tabii kabul etmez. Haklı. Şimdi başka kiminle araştırma ortaklığı yapsam ki? Ha, araştırma ortaklığı gel hocam. Geldin. Çok güzel. Ha, araştırma ortaklığı dedik. Çok güzel. Bu daha da güzel. Oğlum bu devletler beni çok acayip seviyorlar ha. Niye seviyorlar ki? Merak ettim şimdi. Ne yaptım yani onlara? Hani belki seversek yakında bize gelmez diye düşünmüştür ki gelmeyeceğim zaten. Üşenirim oraya kadar gitmeye. Şu devletleri alırım. Ana Libya. Mısır? Yani şuradan 3-5 devleti alırım. Daha da almam hani. Anladın mı? Ana. Hadi. Oğlum senin ekonomin çok güzeldi ya. Kaynaklarına ne oldu senin ya? Bir sürü kaynağın vardı senin. Nereye gitti onlar? Brezilya ile yap araştırma ortaklığı. Ana reddetti. Reddetti. Peki. Sen reddet bakalım. Seninle de görüşeceğiz.
Yok yok yok, yanlış oldu bir dakika. Araştırma ortaklığı hocam. Tamam. Şimdi çok güzel bir şey yapacağım. Bana hangi devlet bunu kabul ettiğini söyleyecek. Kısa yoldan hem de. Böyle tek tek denemektense en kolay olur benimki. Şimdi şuraya anlaşma de, yeni anlaşma var mı? Anlaşma türü, araştırma ortaklığı, değiştir. Karşı tarafa at. Bu shift CTRL'lerle yapıyorsunuz ya. Başından sonundan tıklayıp atıyorsunuz karşı tarafa. Onu yaptım yani. Şimdi Afganistan kabul ediyor. Bahreyn kabul. Tamam. Bir dakika, şimdi şuradan kabul eden devletler. Pazar araştırma ortaklığı bu değil. Bu. Şimdi kabul eden devletler de bayağı çoğulmuştu. Fiji, Filistin, Kamerun, Kongo, Mongol. Oha. Mozambik, Moğolistan, yavrum ey. Hocam sen iyi madem. Sil sil. Tamam. Şimdi hocam Bosna Hersek nerede? Bulgaristan şurada olması lazım. Yok, bu değil. Şurada mı olması gerekiyordu? Yanlış mı biliyorum? Şu Arnavutluk. Doğru değil mi? Bu Arnavutluk, tamam. Bu Sırbistan, Bosna Hersek. Araştırma ortaklığı. Güzel, kabul etti. Demokratik Kongo. Araştırma ortaklığı kabul etti. Ekvador. Araştırma ortaklığı kabul eder tabii. Etmeli de zaten. Yok, ittifak değil. Araştırma ortaklığı. Abi ben ittifak olmam bu ülkelerde yani. Ben ittifak olursam bak, Türk devletleri hiç askeri olmasa bile bana ittifaklık önerisi gelsin, kabul ederim. Ama öbür türlü gelmiyorlar zaten. Kendileri gelmiyorlar. Yapacak Azerbaycan, Öz, Üzbekistan, Uzbekistan, Özbekistan, ondan sonra Türkmenistan ve Kırgızistan. Bakın 3 hiçbir gelmeyecek ittifak anlaşmasına. Gördünüz mü? Hiçbiri gelmiyor. Niye? Hepsi de ilişkim düşük diye. Başka zaman olsa başka zaman da gelmiyorlar. Masraflar yüksek falan filan diye. Gelmiyorlar abi yani. Bahaneler hep bahane.
Afganistan'la yapalım yine. Araştırma ortaklığı. Çok güzel. Türkmenistan'la da yapalım. Çok güzel. Şimdi yalnız ben araştırma ortaklığı yaptıkça dünya devletleri bana bir gıcık olmaya başladılar. Küba. Küba gel hocam, araştırma ortaklığı yapacağız seninle. Hepsi bunu, hep. Bunlar hepsi biz tek lan, hadi gel. Uyuz. Pis uyuz. Pis uyuz. Uyuz. Ulan ben seninle araştırdım. Tamam, o kendi menfaatim içinde ama yani. Bu arada kaç dakika olmuş? 25 dakika olmuş. Tamam. Evet arkadaşlar, bir bölümünden sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Serinin gidişatını belirlemek için yorum yapmayı ve videoyu beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı unutmayın. Görüşürüz.